Kıymetli Hazirun, değerli Kahramanmaraşlar. İslam Alimleri Vakfı'nın tertip etmiş olduğu
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar, öncelikle 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünü idrak ettiğimiz bu günlerde depremde vefat eden bütün kardeşlerimize Yüce Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Hala tedavi olmakta olan, depremden yaralı kurtulmuş olan kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Hak ülkemizi, milletimizi, alem-i İslam'ı ve tüm insanlığı bu tür afetlerden, felaketlerden muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, hepinizin malumudur ki Türkiye etkili bir deprem kuşağı üzerinde yer alan bir ülkedir. Anadolu toprakları tarih boyunca farklı büyüklüklerde depremlere sahne olmuştur. 2023 yılının 6 Şubat'ında yaşadığımız deprem de bunlardan biridir. Bir asır boyunca bu büyüklükte bir depremin ülkemizde yaşandığına şahit olmadık. Milletimiz bu ağır musibet karşısında birlik ve beraberlik içinde ortaya koyduğu azmin ve mücadelenin, sabrın ve metanetin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Devletimiz, milletimiz, sivil toplum kuruluşlarımız depremin meydana geldiği andan itibaren seferber olmuş, büyük bir fedakarlıkla yaraları sarmaya gayret etmiştir. Bir afetin yaralarını ve zorluklarını aşmak için ihsan bilinci çok önemlidir. Deprem için adeta seferber olan binlerce, yüz binlerce insanımızın o ihsan bilincinin ne kadar güçlü olduğunu bu vesileyle bir kez daha görmüş olduk. Milletimiz asrın felaketinde asrın dayanışma ve paylaşma ahlakını sergilemiştir. Hiçbir karşılık beklemeden her türlü imkanını seferber etmiş, yalnız Allah'ın rızasını gözeterek depremzede kardeşlerimizin yardımına koşmuştur. İşte ihsan bilinciyle paylaşma ahlakı budur.
Bunun içerisinde İsar ruhu vardır. Yani kardeşini kendine tercih etme bilinci, şuuru vardır. Kardeşinin derdini kendi derdi gibi görme bilinci vardır bu seferberlikte. Tabii depremin sebep olduğu yaralar henüz tam anlamı ile sarılabilmiş değil. Bu nedenle maddi manevi yardımların devlet ve millet işbirliği içerisinde devam etmesi önemlidir. Tek bir kardeşimizin sıkıntısı, derdi kalmayıncaya kadar bu tavrı millet olarak sürdürmek zorundayız. Değerli hazirun, kıymetli kardeşlerim, millet olmanın en bariz alameti aynı acının etrafında kenetlenebilmek, aynı ideal uğrunda mücadele edebilmek ve aynı duaya amin diyebilmektir. Bizler aynı düşünce, aynı duygu ve aynı ideal etrafında buluşabildiğimiz için tarihin birçok döneminde nice zorlukların üstesinden gelmiş bir milletiz. Çünkü bizler her zorlukla beraber kolaylığın olduğuna inanırız. Bizler komşusu açken tok yatan bizden değildir bir diyen bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. İyilik yolunda yarışmayı telkin eden bir medeniyetin mensuplarıyız. Onun için birlik ve beraberlik içerisinde insanlığın iyiliği için çalışmak bizim en önemli vasfımızdır. Dayanışma, yardımlaşma, paylaşma ruhu milletimizin en bariz karakteridir. Nitekim aziz milletimiz bugüne kadar her türlü zorluğun, her türlü afet ve musibetin üstesinden bu ruh ile gelebilmiştir. Dolayısıyla bizlere düşen bu ruhu canlı tutmak ve çocuklarımızı, gençlerimizi, nesillerimizi bu anlayışla yetiştirmektir. Kıymetli kardeşlerim, yine hepinizce malumdur ki doğal afetler insana ihmali ağır sonuçlara yol açan sorumluluklar yüklemektedir. Toplumu doğal afetlere karşı duyarlı hale getirecek çalışmalara daha fazla ağırlık vermeliyiz. Çevresel sorunlara ve afetlere sebep olan ihmal ve istismarlar hususunda toplumu bilinçlendirecek faaliyetleri daha sistemli hale getirmeliyiz. Her türlü afete karşı bireysel ve toplumsal bilinç oluşturmak kesinlikle ihmal edilemez bir sorumluluktur. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken buluşmamızın doğal afetler karşısındaki sorumluluğumuza dair bir farkındalık oluşturacağına inanıyorum. Görüşleriyle değerli katkılarda bulunacak olan alimlerimize ve bütün katılımcılara teşekkür ediyor. Tüm emek ve gayretlerimizin insanlığın iyiliğine ve selametine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.